Merhaba sevgili teraziler. Bugün yirmi sekiz Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. E, bu durum sosyal olarak sizi destekleyebilir. E, yeni insanlarla tanışabileceğiniz, yeni arkadaşlıklar edinebileceğiniz bir gündesiniz. Bu nedenle mümkün olduğunca kalabalıklar arasına e, karışmaya çalışın. E, tanışacağınız kişiler e, sizi çok keyiflendirebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi sekiz Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay güne dışa dönük ve yaratıcı enerjiler veriyor. Ay, Yay burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak ve on beş yirmi yediden itibaren boşluğa girecek. Ay-Venüs üçgen açısının etkisini sabah ve öğle saatlerinde hissedebiliriz. Sosyal faaliyetler, ikili ilişkiler için destekleyici olan bu enerjiyi güzellik, bakım, estetik, makyaj gibi konularda da kullanabiliriz. Özellikle saç bakımı için Aslan Burcu'ndaki Ay ve Venüs arasındaki görünüm çok destekleyici olabilir. Önemli iş ve görüşmelerimizi Ay boşluğa girmeden önce bitirmemiz daha verimli olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.